JavaScript'te bazı hazır fonksiyonlar var. JavaScript geliştiricileri tarafından oluşturulmuş. Bu hazır fonksiyonları göreceğiz şimdi. Bu fonksiyonlar round fonksiyonu. Bu noktalı bir sayıyı, mesela 16.256 şeklindeki bir sayıyı 16'ya veya 17'ye yuvarlıyor. Round bu işe yarıyor. Random rastgele 0 ile 1 arasında gördüğünüz gibi bir sayı üretiyor. Max var olan sayılardan en büyük olanını alıyor. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 diye virgülle 1 virgül 2 virgül diye sayıları verdik. Burada max ile 5'i bize veriyor. Min ile de 1'i veriyor. En küçük olan sayıyı. Bunların kullanımlarını öğrenelim. Mesela console.log ile math.random ile rastgele bir sayı oluşturalım. Çalıştır dediğimde gördüğünüz gibi 0 nokta ile başlayıp 8 bir sayı üretti. 0.8. Şimdi round'u görelim. Console.log math.round, mesela şöyle 12.98 diye bir sayımız olsun. Bunu 13'e yuvarlıyor. 12.18 olsaydı bunu 12'ye yuvarlayacaktı. Gördüğünüz gibi round da sayıları yuvarlamaya yarıyor. Şimdi random'ı nasıl kullanabiliriz? Mesela ben 1 ile 20 arasında rastgele sayı üretmek istiyorum diyelim. Random ve round'u kullanarak nasıl bunu yapabilirim? Bir değişken ürettim ve ismini x olarak belirledim ve bu Math random'la 20'nin çarpımına eşit. Buraya kadar sorun var mı? Yok. Ve ben burada round olarak da x'i round etmesini, yani x'i yuvarlamasını istedim. Şimdi temizle dedim. Çalıştır dediğimde gördüğünüz gibi 16, 13, 7, 16, 14, 2, 0, 17 tarzında 20 ile 0 arasında rastgele sayılar ürettirdim. Math random ve round'u kullanarak. Bu şekilde rastgele sayılar ürettirebiliyoruz. Max ve min'den bahsedeyim. Console.log ile mesela rastgele sayılar belirleyeyim. Math.max şöyle rastgele sayılar belirledim. Ve bunların arasında en büyük olanını ekrana yazdıracak. Gördüğünüz gibi temizle diyeyim. Çalıştır dediğimde en büyük olan sayı hangisiymiş onu yazdırdı. Mesela ben buraya böyle 999.099 yazdırdım. Tabii ki de en büyük sayı o olduğu için onu yazdıracak. 99.999 yazdım. Şimdi bu şekilde mesela buraya 2 yazarsam virgül min dersem en küçük sayıyı al diye çalıştır dediğimde 2'yi alacaktır. Ben 2'yi silersem buradan en küçük sayı neyse onu alacaktır. Mesela bu arada 3 varmış. 3'ü de sileyim. Çalıştır dedim. Tekrar bir 3 daha varmış. Onu da sildim. Çalıştır dedim. Bir 3 daha varmış. Onu da sileyim.
4 varmış. Gördüğünüz gibi en küçük olanı buluyor sürekli. Biz sildikçe daha küçük olan ne varsa dinamik olarak onu bize gösteriyor arkadaşlar. Math kullanımı da bu şekilde JavaScript geliştiricileri tarafından oluşturulmuş Math çatısı altında olan fonksiyonlar bunlar. Basit fonksiyonlar. Kullanımı da bu şekilde arkadaşlar.